Yazıları taşımak ve kopyalamak. Dokümanda taşıma ve kopyalama yapmak için en etkili yöntem kes, kopyala ve yapıştır komutlarıdır. Bu komutlar bilgisayarın en temel komutlarıdır. Bu komutları fare ile ya da klavye üzerinden kısa yollarını kullanarak gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi A+ Bilgisayar Teknik Eleman Eğitimi metnini seçelim. Seçimin dışına çıkmadan farenin sağ tuşuna bir kere tıklayalım. Gördüğünüz gibi çıkan pencerede kes, kopyala ve yapıştır komutları karşımıza çıkmıştır. Yapıştır komutunun 3 seçenek halinde sunulduğuna dikkat ediniz. Kopyala komutunu tıklayalım. Şimdi kimdir metninin önüne tıklayalım. Farenin sağ tuşunu tıklayarak yapıştır komutunu tıklayalım. Gördüğünüz gibi seçili metnin bir kopyası istenilen yere yapıştırılmıştır. Şimdi sayfanın altındaki metni taşıyacağız. Yani kes, yapıştır komutlarını kullanacağız. Metni seçelim. Seçimin dışına çıkmadan farenin sağ tuşuna tıklayalım. Kes komutunu tıklayalım. Ardından kimdir metninin önüne tıklayalım. Farenin sağ tuşuna tıklayarak yapıştır komutunu tıklayalım. Gördüğünüz gibi metin taşınmıştır. Kes yapıştır komutu ile kopyala yapıştır arasındaki fark budur. Kes yapıştır seçili öğeyi taşır. Kopyala yapıştır ise sadece bir kopyasını alır. Şimdi cümlenin anlamını kavramak için kimdir metnini silelim. Cümle anlamlanmış ve yapılan işlem amacına ulaşmıştır. Yukarıda da bahsedildiği gibi kes, kopyala ve yapıştır işlemi için klavye kısa yollarını da kullanabilirsiniz. Ctrl X kes, Ctrl C kopyala, Ctrl V kısa yolu ise yapıştır komutunu uygulayacaktır. Uygulamamıza klavye kısa yollarını kullanarak devam edelim. Şimdi oluşturduğumuz cümleyi seçeceğiz. Bu işlem için fare okunu cümlenin başındaki sol kenar boşluğuna getirelim. Fare işaretçi oku sağ tarafa bakan bir ok halini alacaktır. Farenin sol tuşuna tıklayalım. Metin seçili hale gelmiştir. Klavye üzerinde Ctrl C tuşlarına basalım. Böylece metnin bir kopyası hafızaya alınmış oldu. Şimdi belgenin son satırına tıklayalım. Son olarak klavye üzerinde Ctrl V tuşlarına tıklayalım.
Gördüğünüz gibi seçili metnin bir kopyası istenilen yere yapıştırılmıştır. Bilgisayarda kullanılan bu üç etkili komuta dair kullanımlar ve kısa yollar alışkanlık haline getirilmelidir.